Merhaba. Bugün yine bize ulaştırdığınız kaynakların derinliklerine iniyoruz. Ee, elimizde Tanınmış Sufilerin Yaşamları ve Öğretileri kitabından bazı ilginç alıntılar var.
Evet, özellikle üç isim öne çıkıyor sanırım bu alıntılarda.
Aynen öyle. Ebu Muhammed Abdullah el-Harraz, Ebul Hasan Bunan el-Hammal ve Ebu Hamza el-Bağdadi el-Bazzaz. Bu üç önemli figürün e, yaşamlarından ve öğretilerinden bazı dikkat çekici noktalara bakacağız birlikte.
Amacımız da bu tarihi şahsiyetlerin hani sadece isimlerini değil ardındaki düşünce dünyasını, o ilginç detayları biraz daha yakalamak, değil mi?
Kesinlikle. Hadi o zaman e, ilk isimle başlayalım. Ebu Muhammed Abdullah el-Harraz, Rey şehrindenmiş, sonra Mekke'de yaşamış.
Ebu Hafs ve Ebu İmran el-Kebir gibi önemli isimlerden ders aldığı söyleniyor, takvasıyla da tanınıyor.
Evet, dokuz yüz yirmi üç yılından önce vefat etmiş. Onunla ilgili çok şey düşündürücü bir anekdot var. Dört gün oruç tutmuş, birini görüyor.
Hı hı.
Ve açlığın artık kişiyi zorladığını fark edince şöyle bir şey söylüyor. Her canlı ruh Allah'tan beklediği uğruna yok olsa bunun çok olduğunu mu düşünürsün?
Vay be, çok yoğun bir ifade gerçekten. Tam bir adanmışlık.
Değil mi? İnsanı durup düşündürüyor.
Kesinlikle. Bu anekdot bir de onun o meşhur sözüyle birleşince daha da anlamlı hale geliyor sanki. Hani açlık zahitlerin gıdası,
Evet evet, o sözü.
zikir ise ariflerin gıdasıdır. Burada aslında e, iki farklı manevi duruştan bahsediyoruz. Zahit ve arif.
Yani dünyadan elini eteğini çekenle Allah bilgisine ermiş kişi arasındaki fark gibi mi?
Aynen öyle. Biri daha çok bedensel bir yoksunluğa, bir disipline odaklanıyor. Diğeri ise yani arif, doğrudan ruhunu ilahi olanla zikirle besliyor. Farklı manevi beslenme biçimleri gibi. Biri yoksunluk, diğeri varlık üzerinden.
Çok ilginç bir ayrım. Peki e, diğer isme geçelim. Dünyayla daha nasıl desem dramatik bir karşılaşması olan Ebul Hasan Bunan el-Hammal.
Evet, onun hikayesi oldukça çarpıcı. Vasıt'tan gelip Mısır'da yaşamış ve orada vefat etmiş dokuz yüz yirmi sekizde.
Kerametleriyle tanınan büyük bir zat olduğu söyleniyor. Yani Allah'ın ona bahşettiği olağanüstü hallerle.
Hı hı.
Ama en bilinen, en çok anlatılan hikayesi e, Mısır hükümdarı Ahmet bin Tolun'un emriyle bir aslanın önüne atılması.
Evet, o meşhur olay.
Rivayete göre aslan geliyor, onu bir kokluyor ama hiçbir zarar vermiyor. Sonra onu geri getiriyorlar ve soruyorlar tabii. Yahu aslan seni koklarken ne düşünüyordun, ne hissettin?
Cevabı gerçekten akıl alır gibi değil.
Değil mi? Diyor ki, alimlerin vahşi hayvanların salyası konusundaki ihtilafını düşünüyordum. Yani aslanın salyası temiz mi, necis mi fıkhi olarak inanılır gibi değil.
Bu e, sadece bir soğukkanlılık meselesi değil bence. Çok daha derin bir şey var burada. Dünyavi tehlikeyi o kadar şey ikinci plana atmış ki zihninde o an fıkhi bir detay, İslami bir hüküm daha önemli hale gelmiş.
Evet, evet.
Bu hani tasavvuftaki o dünyadan çekilme, tam bir tevekkül yani Allah'a teslimiyet halinin ne kadar ileri gidebileceğini gösteriyor.
Müthiş bir kopuş hali gerçekten.
Zaten kendisine Sufilerin en yüce manevi hali sorulduğunda verdiği cevap da bunu destekliyor. Kaderine güvenmek, Allah'ın emirlerini yerine getirmek, kalbi günahlardan korumak ve her iki dünyadan da el çekmek. Aslan hikayesi bu ilkelerin adeta canlı bir örneği.
Çok etkileyici. Peki son olarak Ebu Hamza el-Bağdadi el-Bazzaz'a bakalım. O da Bağdatlı önemli bir isim. Cüneyt'in arkadaşıymış, hatta ondan önce vefat etmiş.
Es-Sakati ve El-Hasan el-Musuhi gibi isimlerden ders almış. Hem Kur'an kıraati uzmanı hem de fıkıh alimi. Yani İslam hukukunda da derin bilgisi var.
Hatta şey deniyor, Ahmet bin Hanbel gibi dev bir alim bile ona fıkhi konularda danışıp bu konuda ne dersin ey Sufi diye sorarmış. Bu da ilginç bir detay.
Kesinlikle. Onun alimliğinin ve tasavvufi derinliğinin bir arada olduğunu gösteriyor. Vefatı da biraz e, dikkat çekici.
Evet, bir cuma günü meclisinde konuşurken aniden kötüleşiyor, sandalyesinden düşüyor ve tam bir sonraki cuma günü vefat ediyor. iki yüz seksen dokuz Hicri, yani miladi dokuz yüz bir.
Ebu Hamza'nın öğretileri ise sanki biraz daha e, pratik bir yol haritası sunuyor gibi bize. Mesela diyor ki, Yüce Allah'ın yolunu bilen kişi o yolda kolayca ilerler.
Hmm.
Ve Allah'a giden yolda Resulullah'ın, Allah ona salat ve selam etsin, manevi halleri, eylemleri ve sözleri açısından izinden gitmekten daha iyi bir rehber yoktur. Yani peygamberin yolunu takip etmenin merkeziliğini vurguluyor.
Bu onun fıkıh bilgisiyle de örtüşüyor aslında, değil mi? Sünnete bağlılık.
Aynen öyle. Hem fıkhi hem tasavvufi bir temel, bir de kötülüklerden uzak durmak için üç şart öne sürüyor ki bu da çok pratik. Tok bir kalp e, ile boş bir mide.
Yani az yemek.
Evet. Sürekli zühd ile devamlı fakirlik yani dünyaya meyletmemek ve sürekli zikir ile devamlı sabır. Yani Allah'ı anmak ve sabretmek. Hem peygamberin örnekliği hem de nefsi terbiye etmenin temel adımları.
Evet, yani bugün aslında üç farklı e, Sufi portresi çizdik gibi. Harraz'ın o derin adanmışlığı ve içsel beslenme vurgusu
Hammal'ın dünyadan o radikal kopuşu ve inanılmaz tevekkülü.
ve Hamza'nın peygamberin izinden gitme ve pratik nefis terbiyesi öğütleri, hepsi de erken dönem tasavvufunun farklı renkleri sanki.
Kesinlikle öyle. Bu örnekler bize Hani zühd, tevekkül, kalp temizliği, ilim, peygamber sevgisi gibi temel kavramların o ilk dönemlerde nasıl somutlaştığını, nasıl yaşandığını gösteriyor. Hepsinin ortak noktası da dış dünyadan ziyade içsel hale, Allah'la kurulan o özel bağa ve manevi disipline verilen önem.
Peki, şimdi dinleyicilerimize dönelim. Yüzlerce yıl öncesine ait bu içe odaklanma, dünyevi olandan bu kadar net bir şekilde sıyrılma ve ilahi olana bu denli güvenme fikirleri, sizin bugünkü hızlı, belki biraz daha dışa dönük dünyanızdaki bakış açılarınızla nasıl konuşuyor? Ya da onlara meydan mı okuyor acaba? İşte bu soruyla sizi biraz düşünmeye davet edelim.